Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu günlere çok değer verilmesini ısrarla istiyor. İşte en kıymetli zamanlara daha da yani işin kalbine doğru gidiyoruz. Zülhicce'nin on günü çok kıymetli. sekizinci gün terviye günü. sekizinci günde mümin oruç tutarsa çok büyük kıymeti var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Sıyamu terviye kefaratu sene. Bir senelik günahlara kefarettir. Sıyam, oruç. Ne günü? Terviye günü. Kefaratu sene. Bir senelik küçük günahlara. Yani o büyük günahlar var ya, Allah vermez. Zinadır, adam öldürmektir, iftira atmaktır vesaire. Onlar olmadan. Onlara zaten özel tövbe gerekiyor. Bunun dışındaki günahlar bu oruçlarla, ibadeti taatlarla, zikirlerle vesaireyle dökülüyor. Allah tertemiz ediyor inşallah. Kime? Yönelene. Rabbim yönelenlerden, Rabbim diyenlerden eylesin. Terviye gününün orucu diyor, bir senelik günahlarınızın kefareti olur. Geçmiş bir senenin. Arefe orucu için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Sıyamu yevmi Arafa, Arefe gününün orucu kefaratu seneteyn, iki senelik günaha kefarettir. Terviye gününün orucu diyor, bir senelik günahlarınızın kefareti olur. Arefe orucu için buyuruyor ki, Arefe gününün orucu iki senelik günaha kefarettir. Allahu Ekber. Yani iki senelik nafile ibadet sevabı ve iki senelik fazladan, yani Ramazan'ın dışındaki günlerde oruç tutulur ya, nafile oruçlar tutulur. İki senelik nafile oruçlara denk. O kadar sevabı var ve iki senelik günahlara, küçük günahlara da kefaret oluyor. Hepsini siliyor, tertemiz ediyor. Allahu Ekber. Başka bir hadis-i şerifte ise Peygamberimiz yine Arefe orucu için buyuruyor ki, Sıyamu yevmi Arafa, Arefe gününün orucu yükeffiru senetel madiye vel bakiye. Geçmiş bir senenin günahlarına da kefarettir. Hatta gelecek önümüzdeki bir senenin günahlarına da diyor. Geçmiş bir seneyi temizliyor elhamdülillah. E peki geleceğe nasıl? Alimlerimiz buna değişik yorumlar getiriyorlar. Yani insanın peşinen Allah diyor ki alacaklısın. Bir <laughs> sene alacaklısın. Şu kadar küçük günahlarına, bir senelik önümüzdeki günahlarına, küçük günahlarına müsamahayla bakacağım. İki, Allah Celle Celaluhu ona öyle bir nur verecek ki O nur, o sinerji, o enerji, manevi enerji, o sinerji, o aşk, o şevk, o feraset, o basiret ona en az bir sene yetecek. O da o günahlardan uzak duracak. Günahlar ona çirkin görünecek. Peygamberimizin ezberlenmesi gereken dualarından bir tanesi de nedir? Hep arada söylüyorum değil mi böyle? Bunları ezberleyelim diye. Allahümme habbib ileynel imane ve zeyyinhu fi kulubina. Ya Rabbi bize imanı sevdir. Ve imanın bütün güzelliklerini, yönlerini, açılımlarını da sevdir. Habbib ileynel imane ve zeyyinhu fi kulubina, kalbimizi bununla tezyin eyle, süsle. İmanı ve imanın gereklerini, bütün ibadeti taatları, imanlı insanın yapması lazım geleceği şeyleri, yani Kur'an ve sünnette ne varsa bütün hepsini bize sevdir ya Rabbi. Ve kerrih ileynel kufra vel fusuka vel isyan ve cealna minel raşidin. Ve bize küfrü, şirki, günahları çok çirkin göster. Tiksinti ver içimizde ya Rabbi. Hiç yanaşmayalım. Değil mi? Ve kerrih ileynel kufra vel fusuk. Fusuk, haktan sapmak, yoldan sapmak, Allah korusun. Vel fusuka vel isyan, sana isyan etmek de bize çok çirkin gelsin. Çok soğuk gelsin. Tiksinelim. Ve cealna minel raşidin. Bizi de raşidinden, yani rüşte erenlerden eyle. Rüşte erme. Hakkı batıldan ayrım gücü, farukiyet, değil mi? Tefrik gücü, yorumu müthiş olma gücü, yorumlama gücü, ileri seviyede rüşte erme. Bunu da bize nasip eyle, raşidinden is. Yani Allah'ın ismi Raşid'dir, rüşte erdirir. Rabbim bizi de rüşte eren, hakkı batılı tam ayırt edecek kapasitesi olan kullarından eylesin. Ama dururken olmuyor bu. İşte bu ibadetlerle nurlanacaksın. Peygamberin yolunu takip edeceksin. Onun gibi nurlanıp bereketlere mazhar olacaksın. Neyse, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir senelik geçmiş, bir senelik de gelecek günahlara kefaret dedi. Bunun bir manası da şudur. Allah Celle Celaluhu en son gün anlaşıldı inşallah. Gelecekte ne dedi? Öyle bir ferasetle, basiretle, rüştle donatacak ki Allah o günahlardan tiksinti verecek, tiksinti olacak, ondan uzak duracak. Bir başkası Allah ona özel sıyanet, hıfz, riayet, kilaat nasip edecek. Musibetlerden de onu koruduğu gibi, kötü şeylerden de koruduğu gibi günahlardan da onu koruyacak, onu yolunu değiştirecek, yani uzak tutacak.
Bu ve buna benzer değişik yorumlar var. Ama en azından ne diyeceğiz? Allah Celle Celaluhu bu orucu tutana, yani Arefe orucunu tutana iki senelik günahların kefaretini söz veriyor. Başka hadislerde yükeffiru seneteyn, iki günah, senelik günahlara kefarettir, siler diyor. Öbürüne de yükeffiru seneten. Terviyede bir senelik günahları siler diyor. Şimdi bunlar kaçırılır mı? İnsan bunlardan uzak durabilir mi? Değil mi? Rabbim yardımcımız olsun.